<laughs> Oo, ben mi giriş yapıyorum?
Evet.
Öncelikle hepinize merhaba. Bugün bu hardcore maceramıza hep beraber başlayacağız umarım. Yanımda
Niye Murat abi GF gibi konuşuyorum?
Hepinize merhaba. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bırak oyunda dur bırak oyunda ben fena fanıyım, bekle. Merhaba arkadaşlar. Lütfen.
Hayır bak gece oldu. Ne lütfen. Tamam.
Bugün
<laughs> 3'te giriyoruz, tamam mı? Teşekkürler, teşekkürler.
Atlarsak ne oluyor?
deneyelim.
Lan!
Tamam.
1, 3.
Sen de merak ediyor musun?
Hayır.
Ediyorsun.
Bence merak ediyor. Bence merak ediyor.
Ediyorsun.
Bence merak ediyor.
Ediyor.
Ediyor. Tamam. Yeter. Şimdi hesaplamalarıma göre bunu ilk defa deniyorum bu arada. Bak şimdi şunu şuraya koyacağım, kıracağım. Sonra bir dakika, böyle yaparsak yanarız. Bir dakika. İşte bu kadar. <laughs> İşte bu kadar.
Yeah! Yeah!
Oo.
Peki burası nereye kadar gidiyor?
Bu adam bir şeyler biliyor da yapıyor bu arada.
Tahtalar evet.
Kardeşim gel şuraya, al şunu.
Ha.
Al şunu. Kazmaya başla bakayım.
<laughs> Köle oldu.
Peki biz niye bunu bıraktık? Sayın Koji.
Sen rahatta kal. Kardeş. Taşları at. Lütfen. Teşekkür ederim.
Ne demek ne?
Lan bu kadar mı kazdın lan? Çalış lan. Çalış lan. Bu kadar mı kazdın sen?
Nereye gidiyorsunuz beyefendi?
Şimdi koymadım ben.
Aa, hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Emre ya <laughs>
Yavaş yavaş gidiyor bir de. Bir şey diyeceğim, bence şuraya gitmemizin zamanı gelmedi mi?
Sen cidden hiç Skyblock izlememişsin be.
Ne yapacağız?
İlk önce bana bırakacaksın.
Lan.
bana çubuk atar mısın?
Al. Ek onu.
Çubuk dedim, fidan değil.
Ve büyümesini bekle.
Bu niye bu kadar hızlandı lan?
Harbi lan. <laughs> Adam otomatiğe bağladı. Odunlarımızı nasıl harcayalım peki?
Odunları bana bırak. <laughs> Arkadaşlar bu arada evet, bütün toprakları kazalım.
Emre abi.
Şu yeşil olan hariç, yeşil olan duracak.
Yeşil olan bizim totemimiz mi?
Bu yeşil çimenli toprak demek hayvan demek, doğallık demek, hayat demek, yaşam demek.
Nasıl olacak peki?
Onu merdiven şeklinde aşağı indireceğiz. Sonra aşağıda bir tane çimenlik alan oluşturacağız taşın üzerinde.
<laughs>
<laughs>
Keşke dur F2 yapacaktım. Görün ya.
Kırıldı.
İşte zıplamaya çalışıyor.
Lan.
Emre.
<laughs> Ödüm koptu.
Lan kazmayı atmadın.
Abi ödüm koptu. Sen kazmayı al.
Evet bu.
Şey şunu attım şeyi al sen.
Efendi Koji. Bu sistemi aşağı indirmenin bir yolu var mıdır? Bu
<laughs> Doğru onu indirek. <laughs> Doğru onu indirek ya.
yani
Anlamsız yukarıda duruyor.
<laughs> değil mi?
Burayı yok edin.
Oğlum su gitti.
Toprak hariç toprağı ellemeyin.
Oğlum su gitti Koji.
Su bende, rahat ol.
Lan nasıl yani? Ha, su buradaymış.
Köle nerede söylüyorsun?
Yoksa Allah. Aa! Ağlayacağım. Bas konuş çok zor. Yarın iki cümle söylüyorum. Sonra bırakıyorum. Böyle ortada iki cümle kalıyor, tamam mı? Anlayabiliyor musun beni?
Yo, kendimi aşağı atarım lan, yaklaşma. Yaklaşma, kendimi aşağı atarım. Yaklaşma. <laughs> Bir adım daha atma.
Hayır, köleyi kaybedemeyiz. Köleyi kaybedemeyiz.
Atma.
Sadece ne istiyorsa onu ver.
Gelme.
Evet.
Şimdi düzenek şu şekilde, tamam mı? Buraya lav koyacağım.
Buraya.
Buraya, aynen.
Evet.
Sonra buraya da tahta koyacağım ve sonra o lav buradaki tahtayı yakmak için bir tane kıvılcım atacak ve bu portal yanacak.
<clears throat>
Emre, Game Mode'dan çakmak alsana. <laughs>
Kendisi bile bilmiyordu olacağını.
Kesinlikle bunun olacağını biliyordum, tamam mı?
<laughs>
Ama işin kötüsü yağmur yağıyor. İşte olay bu abi ya. Abi olay bu işte. Bak bak izle izle. Bak bak. Lan bunlar çok yanıyor. Kır kır onları, onları kır, boşa gidecek hepsi.
Olacak mı peki?
Sen bana bak. Sen bana bırak.
Ben. Aa, oldu.
Hey. Yay. Ne oldu lan?
Helal lan. Bir hayır, hayır efendi Koji, hayır.
Hayır.
Yapmayın.
Hiçbir anlam yok.
Atla atla atla.
Hiçbir anlam yok.